Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile daha birlikteyiz. Ben dün eşimle kızıma bir kutu takı aldım arkadaşlar. Ama bunu e, paylaşamadılar. E, nasıl paylaşacağımızı bilemedik. Söyleyeceğiniz bir şey var mı önce abi?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
O zaman e, taş kağıt makas oynayacağız. Bakalım hangi takı kime gidecek? Umarım istedikleri takı kendilerine gelecek mi?
O zaman kolay gelsin.
Başarılar.
Başarılar.
Önce bir tane
Halhalımız.
hal halla hal halla başlıyoruz arkadaşlar şöyle. Buraya koyalım.
Bu benim olmalı kesinlikle.
Hayır tabii ki de benim olacak anneciğim.
1, 2, 3 başlayın arkadaşlar.
Taş, kağıt, makas. Yeah.
Hayır.
Arkadaşlar bunu çok istiyordum. Tabii ki de benim olacaktı anneciğim.
Tamam.
Evet şimdi diğer bir ürünümüze geçiyoruz. Bakalım ne çıkacak. Bu arada ben de bakmadan alıyorum kutudan. Ne çıktığını ben de sizlerle görüyorum.
Evet sürpriz oluyor.
Oo, üç takı bir arada.
Evet. Bunun içinde ne var arkadaşlar? Siz de bana yardımcı olun.
İki tane yüzüğümüz var ve bir tane e, böyle bilekliğimiz var.
Bu bu şey lastik bileklik mi?
Taşlı taşlı renkli. Evet sanırım lastik bileklik.
Tamam. O zaman buyurun başlayın.
Öncelikle ben bir yorum yapmak istiyorum. Ben bunları çok beğendim. Kesinlikle benim olmalı.
Hadi bakalım.
1, 2, 3. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ya hayır ya.
Aa, evet, bu yüzükler benim olmalıydı.
Of.
Evet. Üçüncü takı. Bakalım ne çıkacak.
İstersen çençe yapabiliriz o hal halla.
Hayır, ha, hayır, hayır öyle bir şey yok.
Hayır yapmam tabii ki.
Şimdi hazır mısınız arkadaşlar?
Aa, ne geliyor acaba?
Bakalım.
Ne geliyor ne geliyor? Oo.
Evet, ne geldi? Şöyle bir şahmeran mı deniyordu bunlara?
Evet gümüş bir şahmeranımız gümüş
Evet.
Evet,
renkli.
Benim hiç yok.
buyurun. Başlayın bakalım.
Benim var. <laughs> Bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas. Ya hayır ya.
<laughs> Çok şanslıyım.
Arkadaşlar iki turdur yeniliyorum ya.
Evet, aa, bakalım ne çıkacak. Bakın arkadaşlar şöyle bir şey çıktı. Bu da taşlı U-Pink.
You Pink bir bilekliğimiz.
Bu da çok güzel duruyor ya.
Bu kesinlikle benim olmalı.
Evet.
Gerçekten bunu bunu çok istiyorum bu sefer.
Benim yaşıma uygun değil ama ben de çok beğendim gerçekten.
Hadi başlayın.
Hadi bakalım. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Yes!
Hayır, hayır.
Bu da benim oldu arkadaşlar.
Olamaz.
Babacığım sen ellerini biraz daha böyle ileriye koy ki görünsün. Geride kalıyorsun.
Tamam.
Evet şimdi bir tane daha geliyor. Bayağı ağır bir şey geldi. Bakalım. Aa, bu da çok güzel arkadaşlar yalnız ya.
Bunu kaçırmamalıyım.
Bu gerçekten.
Anneciğim bunu sana hediye edebilirim.
Bunu bu benim bile hoşuma gitti yani var ya.
Hadi bakalım başlayalım.
1, 2, 3. Taş, kağıt, makas. Ya hayır
Oo,
Aa,
ya.
harika. Bunu çok istiyordum.
bu gerçekten güzeldi yani.
Arkadaşlar hep annem yenmeye başladı.
Muhteşem.
Şansları getirin bana.
Wow, bu yüzüklerle çok güzel kombin olur bu.
Evet.
Evet şimdi çok hafif bir paket geldi elime.
Bayıldım.
Bakıyoruz ne?
Aa,
Küpe. Değil mi arkadaşlar bu? Evet.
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 Ama kulağı delik olmayan arkadaşlarımız da kullanabilir bu küpeleri.
Ne diye geçiyordu bunlar?
Bunlar Air Cuff diye geçiyor.
Aircraft. Hadi bakalım. Koyuyorum. Buyurun.
Bunlar benim olacak.
Benim.
Taş, kağıt, makas. Demiştim benim olacak diye arkadaşlar.
Hayır. Aman Allah'ım.
Bu güzel küpe bana geldi.
Çok güzel Eylül, çok şanslısın.
Evet.
Evet şimdi bir şey daha çıkardık bakalım. Bayağı güzel şeyler almışım. Benim bile hoşuma gidiyor ya. Arkadaşlar bu da bir bileklik. Taşlı, ince.
Çok zevklisin.
Bu da U-Pink.
Oo.
Buyurun başlayalım.
Bu sefer iddialıyım. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ya hayır. Of.
Ah, çok güzel, harika.
Yine annem kazandı ya.
Bakalım şimdi ne geliyor.
Bayıldım, bayıldım.
Bu da hafif bir şey ama aa bu da çok güzelmiş.
Evet.
Şöyle kelebek desenli şahmaran.
Bir şahmaran.
Buyurun.
Hazırsak başlıyoruz.
Başlayalım.
Başlıyoruz.
Taş, kağıt, makas. Yes!
Ya.
Arkadaşlar bunu gerçekten çok istiyordum. Tabii ki de benim oldu.
Bakalım. Evet. Şimdi son. Bakalım ne çıkacak. Aa şey boş. <laughs> Neyse dur şuradan bakalım.
İşte bu harika.
Evet.
Evet.
Bu biraz şey bu halhal herhalde ama birazcık karışık duruyor.
Ama çok güzel.
Evet.
Yıldız desenli arkadaşlar.
Evet. Üç tane zinciri var.
Deniz yıldızı. Evet.
Ama birleşik yani tek heliks.
Şöyle şöyle koyalım. Buyurun başlayın. Bu son dikkat edin ha.
Hadi bakalım. Evet. O zaman anneciğim hazır mısın?
Hazırım.
Güçleri alıyorum annem ne yapacak ne yapacak? Tamam. Taş, kağıt, makas. Ve evet.
Hayır, hayır.
Ve bu güzel halhal da benim oldu.
Of, hiç havhalım olmadı.
Evet. O zaman ka- kazanan eee, tarafın takılarına bir bakalım ortada.
Bakalım. Şöyle dizeyim.
Sen de koy istersen.
Eylül.
Evet arkadaşlar aldığımız takılar bence eşit bir şekilde paylaşımını yaptık. Umarım herkesin hoşuna gitmiştir. Ne diyorsunuz?
Evet.
Evet, çok güzel.
Benim hoşuma gitti.
Benim de gitti.
O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz bundan sonra? Ee, teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Videoyu sonuna kadar izlerseniz ne yapıyoruz babacığım?
Like atıyoruz, abone oluyoruz ve yorumlara fikirlerimizi yazıyoruz.
O zaman herkese teşekkür ediyoruz ve görüşürüz.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.